Bütün paydaşları o teknedeydi.
Bir kurulum vardı yani yıl boyunca. Daha sonra işte kırk megawattlar, yüz megawattlar, sonra gigawatt mertebesine geldi.
Bu Total Enerji ile işbirliği herkesin tabii çok dikkatini çekti. Bu Rönesans Enerji'nin en başından
Bölgesinden gelen bir dostum paylaştı benimle de. E, bu dönemlerde solar sektöründe veya yenilenebilir enerjide evet deve bir para, fakat işte nerelerden e, finansman olabilir, nasıl finanse edebiliriz, e, nasıl finanse etmeliyiz gibi düşünüyoruz. Burada en önemli parametremiz
Emlak teklifleriyle sağlanır. Yüksek düzeyde emlak teklifleriyle sağlanabilir. Ee, otuz gigawatt kapasite dağıtılmış Türkiye'de depolama için. Yani dünya rekoru olabilir. Ee, yatırım olan finansman gücüne haiz şirketlerin belli süre içerisinde.
Ee, güneş enerjisi şu anda Türkiye'deki en ucuz elektrik üretim yöntemi. Ee, tek bir eksiğimiz var, kurulu gücümüz henüz eksik. Dolayısıyla güneş enerjisini çok daha hızlı bir şekilde, çok daha güçlü bir şekilde, çok daha fazla katılımcıyla tabana yaymamız gerekiyor. Ama güneş enerjisini söyleyeyim, bir güneş enerjisi kongresinde olduğumuz için bu oran yaklaşık üç dört yıl önce yüzde birdi. Yani Türkiye'de ne kadar elektrik tüketiyorsak onun yüzde birini güneş santrallerinden karşılıyorduk. Şu anda yüzde beş, yüzde altı gibi rakamlara geldik. Yani altı kat artmış durumda. Ee, kısa bir süre sonra yüzde on rakamını da göreceğimize inanıyorum. İki yıl içinde yüzde onu görürüz gibi geliyor. Türkiye'de maalesef evlere kurulan e, çatı GES'ler çok az sayıda. Bunun en büyük sebebi finans. Çünkü oradaki ev sahibi peşin parayla e, altı yedi yıllık elektrik tüketimini satın almak istemiyor. Aynı elektrik parası öder gibi altı yedi yılda ödemek istiyor. Dolayısıyla uygun bir finans getirmemiz lazım. İkincisi mevzuatlar. Kongrede de konuştuk. Hani en ünlü insanlar aramızdaki bir yıl önce başvurmuş, hala izin alamamış, reddedilmiş. Yani şimdi çatınıza kuracağınız dört beş panel için bir yıl kimse uğraşmaz Türkiye'de. Bunun iki üç günde bitmesi lazım. Bir güneş kolektörü koyuyorsanız, sıcak su üretmek isteseniz bu en fazla yirmi dört saat sürecek bir işlem. Ama güneş paneline gelince bir yıllara varan e, bir bürokrasi söz konusu. Bir de bunun çözülmesi gerekiyor. GES yatırımları geçen sene çok iyiydi. Geçen sene neden çok iyiydi? Sanayi elektriğinde çok büyük bir zam geldi. E, finansa erişim kolaydı. Dolayısıyla inanılmaz bir talep geldi güneş enerjisinde. Şimdi aynı sebeplerin olmamasından dolayı bir durgunluk dönemine girdik. Finansın maliyeti çok yüksek. O maliyete katlansanız bile kredi alamıyorsunuz. Hadi hepsini başardınız, kapasite yok. Çağrı mektubu alamıyorsunuz. Ee, bu alışık olduğumuz bir e, şey güneş sektöründe. Sinüs dalgası gibi düşünün. Bazen böyle pik yapıyor, en üst noktaya çıkıyoruz. Her şey çok iyi gidiyor. Ondan sonra altı ay biraz durgunluk yaşıyoruz. Şimdi bir Nisan'dan itibaren ben elektrik fiyatlarına önemli bir zam geleceğini düşünüyorum. Ve böylece güneşe olan talep gene hızlıca artacak. Ee, batarya konusu önemli.
Batarya pahalı bir yatırım. Bugüne kadar da pek uygulayan olmadı. Ancak şu anda depolamalı GES, yani depolamalı güneş enerjisi santrali ve depolamalı rüzgar enerjisi santrali ile ilgili mevzuat çıktı. Eğer siz güneş santrali kurmak istiyorsanız, rüzgar santrali kurmak istiyorsanız yanına da belli miktar depolama kurmak zorundasınız denildi mevzuatta. Şimdi oradan çok büyük bir talep gelecek. Bir de demin söylediğim hani mesken GES'lerde, evlerde bir gene talep patlamasını bekliyoruz ya önümüzdeki ilkbahardan itibaren. Onların yanına bu sefer bataryanın da eklendiğini göreceğiz. Yani Çeşme'de, Bodrum'da yazlığına güneş santrali kuran, elektrik üreten bir insan akşamları onu da depolamaya başlayacak.
Ee, son dönemde yeşil dönüşüm hedefleriyle birlikte, Türkiye'nin yeşil dönüşüm hedefleriyle birlikte rüzgar ve güneşe de yatırım yapma kararı aldık. iki bin yirmi üç Temmuz ayında e, Total Energies, e, Rönesans Enerji'ye yüzde elli ortak oldu. E, ve beraber beş yıl içerisinde e, iki bin megawatt, iki milyar dolar yatırım yapmayı planlıyoruz. E, bunun e, yaklaşık yarısının da e, güneşten olmasını, yani aşağı, aşağı yukarı bir milyar dolarlık bir güneş enerjisine yatırım yapmayı planlıyoruz beş sene içerisinde. E, Türk dünyada bir şey vardı. E, iklim bilimciler sanayi devriminden önceki ortalama sıcaklıklardan iki derece yükselmeyi e, doğal sınır olarak kabul etmişlerdi. Yani kritik eşik olarak kabul etmişlerdi. E, Kasım ayında bu eşik aşıldı. Yani artık e, sürdürülebilir ve e, yeşil enerji dönüşümü olmadan bir elektrik üretim, bir enerji üretiminin e, opsiyon değil, yapmak zorunda olduğumuz bir şey olduğu ortaya çıkıyor. O yüzden e, bu artık bizim için bir e, zorunluluk. E, dünya da aslında bazı konularda teknoloji anlamında e, bu konuda kendini geliştiriyor. Türkiye'de de aynı şekilde biz de bunu yapıyoruz. E, bu bir yol e, ama e, görünen o ki dünyada e, artık bu konuda çok ciddi e, çalışmalar var ve e, bu tarafa doğru hızla ilerleyeceğiz. SolarVizyon'u biz e, uzun süredir e, takip ediyoruz. E, SolarVizyon bence adı gibi e, vizyoner bir etkinlik ve e, odaklı, e, çöz, paydaşların beraber çözüm e, arayabildiği e, bir platform. E, o yüzden e, bu platforma sponsor olmaktan da mutluyuz.
Aslında bildiğiniz gibi mevzuat gereği artık e, güneş ve rüzgar yatırımlarını depolamasız yapamıyoruz. Ama aslında bunu mevzuat olmasa da bu halde yapmak gerekecekti. Çünkü yenilenebilir enerjinin kesintisiz hale getirilmesinin tek çözümü enerji depolama. Enerji depolamanın tek çözümü aslında bataryalı bir depolama değil, farklı de- yöntemler de var. Fakat günümüzde teknik olarak kendini kanıtlamış, ekonomik ticariye gelmiş çözümlerden bir tanesi batarya depolama. O yüzden e, biz de Y E O olarak da R I P Batarya firmasını kurduk ve batarya sistemleri üretmek üzere bir fabrika kuruyoruz. Evet, artık dediğim gibi ikisi birbirine denk gitmek zorunda.
Bu yatırımcıya büyük bir yük getiriyor aslında. E, zaten e, yedi sekiz sene olan yatırımlar, yani güneşteki dönüşümleri, üzerine bir de batarya yatırımı koyduğunuz zaman biraz daha uzuyor. on senenin üzerine çıkıyor ikisi birlikte. Bu e, cidden yatırımcı için büyük bir külfet. Bunun çözümünü bulmak lazım. Çözümü ne olabilir? Bir, e, evet bu CAPEX, yani ilk yatırım zamanında finansal destekler olabilir, kredi oranlarında değişiklikler olabilir. İkincisi de OPEX zamanında sizin enerji depolamadan yapacağınız enerji satışlarındaki miktarın, marjın biraz da arttırılması olabilir. Tabii bunu da mümkün olduğu kadar enerji kullananlara yansıtmadan yapmak lazım. Ama bu iki çözüm olmadan sadece her şeyi yatırımcıdan beklemek de çok doğru gelmiyor hiçbirimize.
Yani e, kapasitelerin şeffaf bir şekilde açıklanması nerelerde oluşacak. Bu da bize aslında sonuçta o yatırımlar yapılıyor. Yani e, rüzgar tarafında e, rakamları açıklamış. E, yaklaşık
Verimli kullanmak anlamına gelmiyor. Onu da geçtim. Çok az mevzuattan da bahsetmek istiyorum sen söylemeden.